rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular. Ya Osman, Allahü Teala seni yakında halife yapacaktır. Seni halifelikten indirmek isteyen insanlar için kendini halifelikten azletme. Bu hadisi şeriften dolayı Hazreti Osman radıyallahu teala anh muhasara olunduğu günü hilafetten çekilmedi. Yine o bapta Menakıb-ı Hasen'de Hasen olarak İbn Ömer radıyallahu teala anhüma hazretlerinden rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem fitneyi zikretti. Buyurdu ki o fitnede Osman mazlum olarak katlolunur. Altıncı menakıb. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu teala anh imana geldikten sonra amcası Hazreti Osman'a adavet ve husumet edip eliyle ve diliyle çok eziyet yaptı. Sen Muhammed'in dininden dön diye o kadar eziyet yaptı ki anlatmak ve söylemek mümkün değildir. Günlerden bir gün Hazreti Osman'ın yanına varıp dedi ki: İnsafa geldin mi? Hemen ya dininden dön, atan ve dedenin dinine gir veya sana eziyetten geri durmam. Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh buyurdu ki: Ya amca, bu kadar cefanın yüz mislini de yapsan bana, Hazreti Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve sellem doğru dininden dönmek ihtimalim yoktur. Boş yere zahmet çekersin dedi. Sonra amcası Hazreti Osman'a eziyet etmekten vazgeçti. O sadakat sahibi cefadan kurtuldu. Doğru Fahri alem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin saadet hanelerine vardı. Diğer eshab Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn ile Habeşistan'a hicret ettiler. Hazreti Osman iki defa hicret eyledi. Evvelki hicreti Habeşistan'adır. İkinci hicreti Medine-i Münevvere'yedir. Cümle malı ile ve menaliyle ve aziz canı ile Fahri alem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin uğruna, yoluna feda olmuştur. Hiçbir zamanda yüz çevirmemiştir. Din yolunda büyük hizmetler etmiştir. Radiyallahu teala anh.
Yedinci menakıb. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh malı gayet çoktu. Hatta saadet hanelerinde üç yüz cariyeleri var idi ki hizmet ederlerdi. Bir gün Osman radıyallahu teâlâ anh insanlık icabı cariyelerden birine ulaştı. Meğer Habib-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin kerimeleri